Merhaba. N X videolarında görmüş olduğunuz üçüncü teknik resimle devam ediyorum. Bu çizime X Z düzleminden başlayacağım. Yani buradaki görünüşten başlayıp çizimi tamamlayacağım. Şimdi New komutuna tıklayıp X Z düzlemini seçip çizime başlayalım. Buradan Sketch'e tıkladım. X Z'ye tıkladım. Çizime e, orijin dışında başlıyorum. Daha net görünmesi için. Profil komutuna tıkladım. seksen, altmış, on dört bunları sırasıyla çizimi yapıp oluşturalım. Hemen seksen değerini girdim. Yukarı doğru altmış. Yana doğru on dört. Aşağı doğru da on dört olacak gördüğünüz gibi. Burası yirmi. Burası zaten eşit olduğu için on dört. Burası on sekiz olacak. Tabi burayı bilmediğimiz için şimdilik rastgele yapalım. Açılı ölçü olduğu için. Şurası on dört olacakmış. Hemen D'ye tıklayıp D'ye basıp ya da buradan Rapid Dimension'a tıklarsanız aynı iş, aynı işlemi görecektir. on dört değerini giriyorum. Bunlar da yatay olarak birbirine hizalı yapıyorum bu şekilde. Ya da dilerseniz şuradan on dört olarak girebilirsiniz. Rapid Dimension'a tıklayıp ya da klavyeden D'ye basıp hangisini tercih ederseniz. Bunları oluşturduktan sonra şurada gördüğünüz gibi bir dikdörtgen var. Onu da yapalım. Rectangle komutuna tıkladım. Tam buradan itibaren şu hizada bir dikdörtgen çizelim.
Bu şekilde. Şurası beş buçuk denilen yer, gösterilen yer altı olacak. Diğer yerlerde hani buraya kadar çizebilirsiniz isterseniz bu şekilde. Böyle kalsa da olur ama şunlar aynı hizada olacak. Bu noktayla bu aynı hizaladım bu şekilde. Bunu da böyle hizalayabilirsiniz ya da böyle de bıraksanız olur. Onu da göstereyim yine de. Bu şekilde çakışık yapabilirsiniz. Tercih sizin. Çizim tamamlandı. Finish'e tıkladım. Extrude komutuna tıklıyorum. Bunu sıfırlamak için reset tuşuna tıklıyorum. Buradan Region Boundary Curves'e tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şurası yetmiş olacak. Sadece şuranın e, ekstrüzyonunu yapacağım. O yüzden sadece birinci uzaklığa yetmiş girdim. Ve şu iki bölgeye tıkladım. Yönünü de bu tarafı seçtim. Daha net görünmesi için Apply'a tıkladım. Şimdi görmüş olduğunuz şu bölgeye tıklıyorum. Buradan Subtract'a tıklıyorum. Yönünü de diğer yön olarak değiştiriyorum. Bu şekilde içe doğru ilerleyecek. İki yönlü olacak şekilde. Bunu hesaplamamız lazım. Şu uzunluğu bilmemiz gerekiyor. Yani yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz, yetmişten kırk sekiz çıkartıyoruz. yirmi iki kalıyor. yirmi ikiye de yirmi dört eklediğimizde buradan kırk altı olarak ilerliyoruz. Bunu tabi buradan da hesaplayabilirsiniz. Mesela yetmiş eksi kırk sekiz neydi orası? E, artı yirmi dört şeklinde ilerleyebilirsiniz. O kendi hesaplayacaktır. Sonra da ikinci yön olarak yirmi dörde çıkartıyoruz. yirmi dört ilerleyecek bu şekilde. Şöyle herhangi boş bir yere tıklayın. Aynı ölçüyü bulacaktır.
Tercih sizin, tabi böyle bir özellik varken kullanmak daha mantıklı. Son olarak Apply'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi çizim oluşmuş oldu. Yine tek bir görünüşten, tek bir düzlemden çizimi tamamlamış olduk. Tabi dilerseniz başka düzlemden, üst düzlemden, yan düzlemden yapabilirsiniz aynı çizimi. Ama en kolay yolu bu olduğu için ben bunu tercih ettim. Son olarak da bunun üstüne tıklayıp çizgileri saklayabilirsiniz. Bu şekilde de tamamladık. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. üç boyutlu çizimlerimiz devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere.